Mutlaka Belediye Başkanımız İlhan Bey'le söyleyeceğim. İlhan Bey, hayırlı olsun şenliğiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz hemşerim.
Allah razı olsun başkanım.
Üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Sıla-i Rahim Şenliği'ne herkesin öncelikle Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor, kutluyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Şenliğimizin birliğimiz, beraberliğimiz adına, kaynaşma adına, Sıla-i Rahim adına çok güzel bir uygulama. Başka dernek başkanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim başkanım.
Nice şeylerde kavuşturmak üzere tekrarlarını nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederim.
Ruhu şad olsun. Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz şenliğimizin, dayanışmanın, sevincin ve geleneklerimizin yaşatıldığı özel bugün de, bugün gönüller bir olacak, neşemiz meydanı saracak, şenliğimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sözü bu güzel organizasyonda gerçekleşmesini sağlayan dernek başkanımıza bırakmak istiyorum. Örenkale Köyü Yardımlaşma ve Kültür Derneği Başkanı Sayın İbrahim Mete'yi sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Belediye Başkanım, değerli muhtarlarım, kıymetli misafirler, sevgili köylülerimiz, gönül dostlarımız. Hepiniz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Örenkale Köyü Yardımlaşma Kültür Derneği olarak bu sene üçüncüsünü düzenlediğimiz bahar şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günde ayrıca sofrada buluşmak, aynı havayı teneffüs etmek, aynı türküde eşlik etmek birliğimiz ve beraberliğimizin en güzel göstergesidir. Çünkü bizler geçmişimize sahip çıkalım, geleceğimizi mutlaka bakan bir köyümüz, köy insan olmalı. Bizim mayamızda kardeşlik var, paylaşmak var, yardımlaşmak var. Unutmayalım ki bir köyün gücü o köydeki insanların gönül birlikleridir. Hep birlikte el ele verdikçe Örenkalemiz çok daha güzel günlere yelken açacaktır. Üçüncü bahar şenliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Dilerim ki sağlık, neşe, huzur, mutluluk, şenlikte buluşmak üzere hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Başkanı Sayın İlhan Koçak'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli Örenkale köylülerimiz, bu güzel üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz köyü mahalle yaptık ama genel alışkanlık nedeniyle bizler de daha hala otuz yıldır Umutlu Belediye olmaz sebebiyle yine köy diyoruz. Onun hiçbir sakıncası yok. Köylüyü zaten öze, özlüyorlar. Köyüm demeyi sevdikler için biz ona şey yapmıyoruz. Biz de Örenkale köyümüz, Umutlu kasabası mahallemiz ve Örenkale köyümüz diyoruz. Bu üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz bahar şenliğimize Örenkale, Umutlu Merkez, Karisar Tatlısı, Karaçokrak mahallemiz, Olacak mahallemiz, diğer yerlerden katılan tüm katılımcılar, hepiniz Örenkale üçüncü geleneksel şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel organizasyonu bizlere yaşatan başta dernek başkanımız İbrahim Mete'ye, aynı zamanda yeğenimiz de olur, onun da şeyle çok güzel organizasyon e, yapıyor. Kendilerine, yönetimine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ondan önce derneğe kurarak dernekte katkıları olan önceki dönem dernek başkanımız Eyüp Yıldırım Bey'e, şimdi de aynı zamanda Akdağmadeni Dernek Başkanımız, Akdağ'ımıza da çok daha hizmetler vereceğinden şüphemiz yok. Kendilerine bir kez de sizlerin huzurunda yeni görevleri hayırlı olsun diyorum. Ondan sonra ki dernek başkanımız Basri Doğan'a, bu köyümüzün içerisindeki çok güzel kültür merkezimizin, Kur'an kursumuzun yapılmasında çok büyük emekleri olan Basri Doğan kardeşimize, aynı zamanda belediye meclis üyemize, ona da katkılar için çok teşekkür ediyorum. O dönem muhtarımız Hayatı Ulusa, şimdiki muhtarımız Niyazi Doğmuş'a kendilerine katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şahsım, kasabam adına çok teşekkür ediyorum. Aramızda çok kıymetli değerlerimiz var. Körük köyümüzden Mahmut hocamız, üniversite hocamız, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Hukuk İşleri Danışmanlığı, kendisini öyle biliyorum. Ceza e, hukukçumuz Satılmış abi aracılığıyla tanışmıştık. O da aramızdalar. Katıldıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yeni görevinde de başarılar diliyorum.
Bizim ismini sayamadığım muhtarlarımız, dernek başkanlarımız ama hiçbir zaman bizim etkinliklerimizde bizi de yalnız bırakmayan, dualarıyla bizleri çok onur eden, manevi olarak umutlulu saydığımız Murat hocamız da aramızda. Murat hocam, siz de hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bu vesileyle sizin Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Kurbanınız kabul, bayramınız kutlu olsun. Şenliğimiz daim olsun. İnşallah bundan sonraki üçüncüsü, altıncısı, dokuzuncusu, on altıncısı düzenlenmek üzere bir arada oluruz. Böyle güzel günde bir araya geldiğimiz için şahsım, kasabam adına çok teşekkür ediyorum. Örenkale köyümüz muhtarım da şey yaptı. Sayın kıymetli İl Genel Meclis üyemiz el ele verdi mi her şeyin üstesinden geleceğiz inşallah. Umutlulu olan, Ulucak mahallemizden umutlu olan İl Genel Meclis üyemiz Şerafettin Akdağ kardeşimiz de yanımızda. Her zaman bizim destekçimiz, yoldaşımız, gönüldaşımız tüm gücüyle Umutlu için yedi yirmi dört muhtarım dedi yolla ilgili bizim o yeni söyledi ama bizim yedi yirmi dört hiç aklımızdan çıkmıyor. İnşallah diğer mahallelerimizin yollarında çok o kadar sorun yok. Bütün Örenkale köyümüzün yolunu da inşallah muhtarım kısa zamanda yapma yönünde çalışmalarımız devam ediyor ama hükümetin, belediyemizin imkanları malum. Onları da en kısa zamanda Sayın Encümenimiz de burada, onların desteğiyle, vekillerimizin desteğiyle, hükümetimizin desteğiyle bu yolumuzu da e, biz hep gece gündüz yirmi dört saatte aklımızdan çıkmıyor. Yapma şeyindeyiz. Sorunumuzu gücümüzün yettiğince işte dernek başkanımız söyledi. Buranın e, yolunu yaptık. O imkanlar e, elimizde. Oranın asfalt olması sebebiyle belediye olanaklarımız malum ama hükümetimizin desteğiyle inşallah yola da bir çözüm bulacağız Sayın Muhtarım. Bu vesileyle katılımcılara şenliğimiz kutlu olsun, devamları olsun. Şimdiden hepinize hayırlı eğlenceler diliyorum. Nice şenliklerde buluşmak dileğiyle hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğlenceniz güzel olsun, mutlu olun, huzurlu olun. Bundan sonraki şenliklerde buluşma temennisiyle hepiniz hoşça kalın. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Kadir abi bir tarafı Kadir abi benim.
Yusuf abi. Yusuf abi bak lan. İşte Yusuf abi. Ha İbrahim Başkanım.
Hayat abim. İşte paşam bu ya. Güzellik değil mi? Hay Yusuf Başkanım.
Dallarına kondum, bana hasta diyorlar, nasıl oldu sevdiğim? Duvarda duvarda, aynen kaldı duvarda. Burada burada burada, sevdiğim var burada.
Evet arkadaşlar, burası. Burası Bozok Yaylası'nın yiğit evlatları.
Bozok Yaylası'nın diyarı burası, Bozok Yaylası'nın.
Bahçelerde mor meni, veran ettin sen beni. Nasıl verem olmayayım, eller saracak seni.
Evet sevgili başkanım. Damgayı vurduk.
Nasıl gidiyor? Harika başladı. Evet sevgili abim.